Birinci bölüm üzerinde ilk söz talebi Saadet Partisi grubu adına Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan'a aittir. Sayın Çalışkan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Turizmle ilgili bir yasa görüşüyoruz. Burada şunu öncelikle belirtmek gerekir ki, anayasamıza göre kanun yapma yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Maalesef son dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi dinamikleriyle yasa yapması yerine gönderilen talimatı yerine getiren yürütmenin bir parçası gibi iş gören bir konum haline getirilmektedir. Bu asla kabul edilemez. Değerli milletvekilleri, turizmle ilgili yasa görüşüyoruz. Meslek kanunu. Biliyoruz ki bu yasa içerik itibariyle turizm sektörüne bir katkı sağlayacak değil. Turizm sektörünün çalışanlarının gelirini artıracak değil. Ülkemizin turizm pastasından daha fazla pay almasını sağlayacak bir girişim değil. Ülkemizi kalkındıracak bir girişim değil. Bu girişimin özü itibariyle sadece patronların talimatını yerine getiren, bu alanda çalışan emekçinin hakkının gasp edilmesine yönelik bir girişim. Onun için de bu yasa hazırlanırken ne meslek odalarının, ne sivil toplum örgütlerinin, ne de akademisyenlerin, bu konunun uzmanlarının katkısı olmadan hazırlanmış gelmiş bir paket önümüzde. Burada şunu sormak gerekir. Patronlar, turizm sektörünün patronları istedi diye yasa çıkıyor. Onların sahibi var. Acaba KHK'lıların hakkını ne zaman savunacaksınız? Ücretli öğretmenlerin, emeklilerin hakkının alınması için ne yapılması lazım? Akademisyenlerin, taşeron işçilerin, köylülerin, kiracıların haklarının savunulması için ne lazım? Bunu merak ediyoruz. Burada şunu belirtelim ki bu arkadaşlar garibanlardan oy alıyor ama zenginlere hizmet ediyor. Bu arkadaşlar Oy verenlerin hoşuna gidecek laflar ediyor ama patronların hoşuna gidecek icraat sergiliyor. Burada seçim sürecinde yaşadığımız bazı hususlar oldu. Faturayı belli yerlere kesmeye çalıştınız ama bilesiniz ki durum görünenden çok daha fazla. Değerli milletvekilleri, bu yasayla ilgili şunu özellikle belirtmek gerekir ki yasadan beklenen ülkeye katkı olmasıydı ama bu yok. Bir kere ülkemiz önemli bir turizm potansiyeli olan bir ülke. Siz turizm deyince sadece sahilleri anlıyorsunuz. Turizm deyince sadece Muğla ile Antalya gündeminize geliyor ama Hatay, Diyarbakır, Şanlıurfa ülkenin değerleri hiçbir şekilde gündeme gelmiyor. Bir ülkeye turizm gelmesi için belli hazırlıkların altyapının olması gerekir. Sadece otobüste eleman bulundurup bulundurulmaması yabancı dil şartları değildir. Bir kere turizm ülkenin genel gidişatından farklı değildir. Eğer Gazze eylemi yapan başörtülü, başı açık kızlar coplanıyorsa o ülkeye turist gelmez. Bir ülkede Cumhurbaşkanı'nın makamından yapılan açıklamada mecliste grubu bulunan bir partinin genel başkanının bayramı tebrik edilmedi ama siyasette İrab'dan mahalle olmayan bir adamın bayramının tebrik edildiği anlaşılıyorsa o ülkeye insanlar güven duymaz arkadaşlar. Meclisin yok sayıldığı, ülkenin otoriter rejime evrildiği bir dönemde ülkeye turist gelmez. Bir ülkede dış politikada zikzaklar çiziliyorsa ve ülke güvensiz ise, ülkede her gün cinayetler işleniyor, her türlü vahşetlerle dünyaya tanıtılmışsa bu ülkeye turizm gelmez. Ülkeye turizm gelmesi için önce bu altyapıların düzenlenmesi gerekir. Tabii burada maalesef turizme katkı olacak bir yönünüz var. Ülkede enflasyon had safhada, hayat pahalılığı had safhada, paramız pul, onun içinde turistler ülkeye geliyor. Kendi ülkesinde ev kirasına vereceği paranın çok daha ucuzuna burada tatil yapabildiği için geliyor. Bu kanunda rehberlerin kaldırılması, maliyetlerin yüksek olduğu görülüyor. Evet, Rehberlerin aldığı ücret dolar ve euro üzerinden hesap ediliyor. Çünkü siz parayı pul hale getirdiniz. Onun için turizm sektöründe hiçbir şekilde Türk lirasının maalesef esamesi okunmaz hale getiriliyor. Burada turizm turizmden ibaret değildir. Turizm aynı zamanda ülkenin tarihidir, kültürüdür, milli güvenliğidir, geleceğidir, sosyolojisidir. Siz önüne gelen herkesin turizm rehberi olmasını sağlarsanız misyonerler cirit atar. Ajanlar devreye girer, sizin tarihinizi, kültürünüzü kötüler, bugününüzün olumsuz yöne gitmesi için her türlü girişimde bulunur. Yanlış tarihi bilgiler aktarır ve sizin dezenformasyona uğramanıza neden olur. Ve bununla beraber yasa içerisinde belli alanların dışında da insanların rehber olmasının önü açılıyor. Değerli milletvekilleri, devlette devamlılık esastır. Kamuda esas olan güvendir. Bir üniversite öğrencisi bir alana giriyor ki o alanda iş yapacağım diye, ama siz maçın ortasında kuralları değiştiriyorsunuz. Madem ki turizm meslek yüksek okullarından ilgili bölümlerden mezun olunmadan da bu iş yapılıyor, öyleyse niye bu fakülteler var? Öyleyse niye öğrenciler bu fakültelere gidiyor? Boşuna kamu israfı yapılıyor. Değerli milletvekilleri, burada turizmden bahsederken elbette tarihi dokumuzu da gündeme getirmek zorundayız. Bakın, bir deprem yaşadık. Deprem sonucunda halen deprem bölgesi büyük ölçüde ayağa kalkmadı. Halen çok çok geriyiz. Bunları bir tarafa bırakıyorum. Şu anda deprem bölgesinde ÇED raporu zorunluluğu kaldırıldı. Niye? İş uzuyor diye. Yahu bu ÇED raporu gereksizse hiç kalmasın. Zorunluysa her yerde devam etsin. Siz işin kolaycılığına kaçarak süre uzamasın diye kaldırıyorsunuz. Ülkenin tarihini dinamitliyorsunuz. ÇED raporu olmadan asla bir işletme açılmamalı. Bugün deprem bölgesinde meskun mahallelere, evlerin yanına taş ocağı açılıyor. ÇED raporu zorunlu değil diye. ÇED raporu zorunluluğu devam etmeli ama kurallar yumuşatılıp süreç hızlandırılmalı. Deyin ki ÇED başvurusu yapıldıktan 15 gün sonra neticelendirilir. Ama işin kolayına kaçıldığı için tarihimiz de yok ediliyor. Yarım kalan az miktardaki Depremden hasarsız çıkmış evlerde hasarlı hale getirilecek. Çünkü müteahhitler iş görsün, bir an önce binalar yapılsın. Bunun hiçbir şekilde iyi niyet aramak mümkün değil. Değerli milletvekilleri, tabii burada biz turizmden bahsederken maalesef ki sadece sahiller, sadece 5 yıldızlı oteller ön plana çıkarılıyor. Halbuki bu ülkenin tarihi, kültürel zenginlikleri var, İnanç turizmi var, kültür turizmi var, sağlık turizmi var, yayla turizmi var, dağ turizmi var. Bunların hiçbirisi yok. Hac umrede öyle bir noktaya geldi ki bir insan hacca gitmek için bir servet ödüyor ama beyefendilerin gündeminde hac ve umre mağdurları yok. 5 yıldızlı otel sahiplerini nasıl zengin ederiz, nasıl daha az maliyette iş üretmelerini sağlarız, buna yönelik kanun çıkartılıyor ve seçimden hemen sonra da bugünkü konuşmaları da bir talihsizlik olarak gördüğümü belirtmek isterim. Bazı arkadaşlar bir tarihi yanılgıya düşerek 28 Şubat'la ilgili bilgi verdiler. Mart ayıyla Temmuz ayı arasında 4 aylık bir fark var. Ben şunu söyleyeyim ki göze girmenin başka yolları var arkadaşlar. Hükümeti,
Sayın Çalışkan lütfen toparlayın.
evet değerli arkadaşlar, göze girmenin başka yolları var. Tarihi sapıtarak şu Gazze katliamındaki etkinizi, katkınızı, sorumluluğunuzu, vicdan azabınızı ötelemenin yolu birilerine iftira atmak asla değildir. Biliyorum sizler de üzülüyorsunuz ama zaten AK Parti'nin kuruluş gayesi ta partinin tesis edildiği gün verdiği söz İsrail'in güvenliğidir. Büyük Orta Doğu projesine destektir. Ilımlı İslam'a katkı sağlamaktır. Bunu buradaki AK Partili arkadaşların çoğu bilmez çünkü başından beri var olan AK Parti milletvekili sayısı bir elin parmağını geçmez. Kadro, jenerasyon hepsi değişti, hepsi tasfiye edildi. Bu arkadaşlara bunu da hatırlatmak isterim. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Çalışkan teşekkür ederim.